Uğur abi selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Selam. Oo, nasılsınız?
İyiyiz abim, kolay gelsin. Ne yapıyorsun yine ya?
Abi değişik bir tasarım yaptık.
Of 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 of. Şuna bir bak ya.
Şuraya şey koyacağız işte, teybimizi, changer'ımızı, equalizer'ımızı koyacağız. Buraya da L-port bir kabinimizi koyduk diye. Alt tarafa da amfilik yeri yaptık. Ayaklarımız krom. Güzel bir tasarım.
Abi şunu yapacak bir adam tanımıyorum daha ya.
Burada işte dediğimiz gibi böyle sök taklı bir şey. Buradan böyle takıyorsun.
Ünite diyorsun yani.
Evet. Buraya changer'ı koyuyorsun, şuraya ikonu koyuyorsun, buraya teybini koyuyorsun.
Mis.
Amfini buraya koyuyorsun, basını buraya koyuyorsun. Buraya da televizyonunu koyuyorsun.
Ondan sonra keyfine bakıyorsun diyor.
Aynen. Ama işte şu yazıyı nereye koyalım? Nereye istersin? Buraya mı takalım? Yoksa şuraya mı koysak? Nereye olur sence?
Abi sen nereye diyorsan oraya olur ya.
Yani nasıl olur diyorsun?
Reklamı pek seven bir adam değilsin ama işte.
Yani kabin de güzel durur.
Yani onun da nazar boncuğu gibi olsun diyorsun.
Evet. Tasarım harikası. İstersen kuş da besleyebilirsin içinde. <laughs>